Merhabalar efendim.
Teşekkür ederiz.
Ha, başkanımız geldi sanırım.
Ben e, ismimi duyunca katılayım dedim. Sizi zevkle dinliyordum.
Ha, başkanım hoş geldiniz. Merhaba, iyi akşamlar.
İyi akşamlar. Nasılsınız hocam?
Çok sağ olun, teşekkürler. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederiz.
Bu kadar yoğunluğunuzda vakit ayırdınız. Çok teşekkür ederiz.
Ne demek?
Ee,
Çocuklarımız her şeyimiz.
sağ olun, sağ olun başkanım.
Olan her iş çok kıymetli. Hele söz konusu olan eğitimse, bilime e, yapılan bir katkı ya da çalışmaysa, ona yönelik bir çalışmaysa görevimiz hocam.
Gerçekten sizin yanınıza gelirken sanki ailemizden birinin yanına gidercesine rahattık. Bu özgüveni de bize sağladığınız için çocuklarımız adına hem öğretmen arkadaşlarım hem öğrencilerimiz adına da çok teşekkür ediyorum.
Yenişehir'in mühendisleri Yenişehir'i şekillendiriyor e, temalı temasında yapılan bu çalışmaları merakla bekliyoruz. Çocuklarımızın e, ne diyelim e, başarılarından hiç kuşkumuz yok. Önemli bilim insanlarının yetiştiği bir ülkedir Türkiye'miz. E, oradan çocuklarımızın e, hedefini büyük tutması gerekiyor. Sizin gibi çok kıymetli önderleri de var. Onlarla beraber yürüyecekler diyorum ben. Ee, Böyle güzel bir başlıkta, böyle, böyle güzel bir projeye destek vermekten duyduğum onuru, gururu, mutluluğu ifade etmek istiyorum. Geleceğimiz olan gençlerimizin, çocuklarımızın bugünden yaptığı güzel projeleri sabırsızlıkla bekliyorum. Unutmasınlar, onları çok seven bir belediye başkanları var. Onlar e, üretim alanında her ne zaman ne isterlerse biz elimizden ne gelirse onlarla birlikte olacağız. E, varlığımız onlara armağan olsun, o kadar söyleyeyim. Ve emeklerinize sağlık değerli öğretmenlerim. E, sizlerin bu projeleri hazırlayıp önümüze getirmezseniz bizim katkı vermek gibi bir e, altyapımız ya da bir şansımız olmayacaktı. Onun için esas kahramanlar da sizlersiniz. Ee, Yenişehir'in mühendisleri Yenişehir'i e, şekillendiriyor başlığında yaptığınız bu ve hatta Covid'in dahi engelleyemediği bu çalışmayı kutluyorum.
Çok güzel çalışmaları var, çok güzel fikirleri var, heyecanları var. Umuyorum ee, sizinle de şimdi bolca takımın paylaşımını birlikte dinleyeceğiz.
Şehrimizdeki enerji, elektrik enerjisini kendimiz üreteceğiz. Rüzgarı kullanarak enerji yapacağız. Rüzgar, elektrik enerjisi. Güneşten yararlanarak, özellikle şehrimiz çok güneşli olduğundan güneşten yararlanıp güneş paneli kurup elektrik enerjisi kur yapacağız. Olduğundan Suyu kullanarak hem bahçe
Abdullah Başkanım, binalar nasıl?
Süper, bitirmiş işi. Ee, her yeri çözmüş bu Doruk. Çok. Geleceğin belediye başkanı diye bakıyorum şimdi.
İnşaat mühendisi olan babama danışarak takım olarak proje fikrini belirledik. Ve depreme dayanıklı binalar ile ilgili araştırmalar.
Bizim projemiz bu plastikler doğayı kirletmeden geri dönüşümlü yaparak elde edilen bloklardan yeni yaşam alanları inşa etmek üzere hazırlandı.
Sevinç arkadaşımız depremi birkaç dakika önceden belirleyen, deprem olduğu zaman da raylı sistemleriyle bina
Sebebiyle sistem sizi güvenli bölgeye taşıdı. Bulunduğumuz kabinde sizde en çok bir haftaya kadar gıda malzemesi bulunmaktadır.
Karşılıyoruz. Çatı altlarına monte ettiğimiz oluklarda yağmur suyunu toplayarak su ihtiyacını karşılıyoruz.
Araçları kaldırıp yerlerine parklar ve meyveler, meyve bahçeleri yapacağız. Sonra bu meyveler çikolata yapımında kullanılacak.
Sayın Belediye Başkanım, e, Sayın Belediye Başkanım, değerli takım koçlarımız ve sevgili takım.
Tebrik ediyorum. Ta birinci sınıftan beşinci sınıfa kadar e, herkes üretmiş. Mükemmeldi. Çocuklarımız çok e, çalışmışlar. Görülüyor ki bu dünyayı e, biz gelecek nesillerden emanet aldığımızı ve onlara e, devrederken de devrederken de şimdikinden çok daha iyi koşullarda devretmemiz gerektiği konusunda e, yapılan bütün çalışmalar çevreci, çevreyi, doğa dostu e, binalar ve kentleşme noktasında gerçekleşiyor. Dolayısıyla e, yaşama aynı bakıyoruz, aynı pencereden bakıyoruz. Bu büyük bir mutluluk verici durum. E, yani tabii ki teknolojiyi en üst seviyede kullanalım ama bunu e, daha yaşanabilir bir dünya ve e, gelecek nesillere daha çok daha iyi yaşanacak ya da bir dünya bırakmak adına yapalım diyorum. Çocuklarımızın notlarından, yaptığı çalışmalardan biz de notlar aldık ve onlar bize bundan sonraki çalışmalarımızda yön gösterecek. Hepinizi tebrik ediyorum.